Selam dostlar, arkadaşlar, kardeşler. Haksızlık etmeyin ey Galatasaraylılar. FT yine kazandı. Alkışları hak etti. Alkışlayın onu. Ama bu FT Fatih Tekke. Galatasaray'ı kupadan eleyen Denizlispor'un hocası FT. Yanlış anlamayın. Kader ağlarını öyle bir örüyor ki bir zamanlar milli takım hocası iken Fatih Terim, Fatih Tekke'yi milli takımdan kovan adamdı. Neymiş? Fatih Tekke soyunma odasında doğruları söylemiş. Sorun Fatih Tekke'ye veya o zamanki milli takım arkadaşlarına anlatsın size. Uzun hikaye. Yıllar sonra hak yerini buldu. Allah'ın adaleti tecelli etti. Şimdi de Terim kovulacak Galatasaray'dan. Çünkü Galatasaraylılar artık üzgün. Hem de çok çok üzgün. Avaz avaz bağırıyorlar. Hay keşke cezası bitmeseydi de tribünde kalsaydı. Şu apoleti iğreti İmparator Terim. Tribünde kalsaydı da ilk turda kupadan elenmeseydik diyor Galatasaraylılar. Lige havlu attık sonunda. Kupada 1. ligde son sıralardaki Denizlispor'a nefte elendik. Battık, bittik, göçtük. Enkaz altında kaldık. Enkaz da Terim'in yarattığı takım. Gelecek sene artık Avrupa'da yok. Son ihtimal kupayı alıp kupa şampiyonu olarak Avrupa'ya gitmekti. İlk turda kupadan da elendik. İler tutar yeri kalmadı artık Fatih Terim'in. İşte size Fatih Terim'in muhteşem dönüşü. Ey Fatih Terim'e kurban olan medya! Atın manşetlerinizi şimdi. Muhteşem dönüş Fatih'ten diye. Hani sormuştu ya. Şimdi de ben soruyorum. Nerede kalmıştık? Tamcık oturdu yerine şimdi. Mustafa'nın bencilliğinde kalmıştık. Öyle diyor maçtan sonra Fatih Terim. 3 gün önce dünya paraya imza attırdığı Mustafa Muhammed için Muhammed bencil diyor. Kendine ki FT her seferinde lafla işin içinden sıyrılan bencilin tillahı değil mi? Uzun zamandır söylüyorum. Bu çocuklara futbolu öğretmek gerek. Bunu da kim yapacak? Fatih Terim yapacak. Ama Fatih Terim bilgi aktaramaz. Yok ki aktarsın. Çünkü Terim öğrenmez ki öğretsin. Büyük bir gururla ve de böbürlenerek yıllar önce söylediği ben ders almam, ders veririm lafı onun değil mi? Gençleri nasıl eğitir bu kafada olan bir adam?
Öğrenme ihtiyacı hissetmiyor ki öğretsin. Evet, keşke cezası bitmeseydi. Bu ceza aslında Terim'e verilip Terim tribüne çıkmadı. Bu ceza Galatasaray'a verildi. Kupa dışına çıktı. Ah, Allah kulübe Terim'i bir tarihte gönderdi. Son 25 sene içinde Terim kaç sefer geldi gitti gitti geldi, Galatasaray yerle bir oldu. Terim Galatasaraylının ağzına 20 sene önce bir parmak bal çaldı. Asırlık kulübü göçertti her seferinde. Göçüğün altından da çıkmayı becerebildi. E günaydın, sabah şerifler hayırlı olsun ey Galatasaraylılar. Bu sefer uyanın bari. Gerçekler bir maçta çok net bir şekilde ortaya çıktı. Bunu da görmezseniz neyi göreceksiniz? Terim duvara tosladı, duvara. Ona prim verenler de şimdi ne diyorlardır acaba? Sen Başkan Burak Elmas, seçilmek için bayrak yaptın Terim'i. Mutlu musun? Müsterih misin? Hala onunla olacak mısın? Yoksa beraberce gidecek misin? Söyle de bilelim. Fatih Terim'den hoca, saygın Galatasaray ailesine de hayırlı evlat olmaz. Çünkü ne diyor Fatih Terim her seferinde? Ben Galatasaray'ın evladıyım. Galatasaray böyle evlat yetiştirmez. Hala öğrenmedin mi Galatasaraylı? Terim bu kez yılbaşı hediyesi olarak sarı kırmızı ambalaj içinde bir buket daha verdi Galatasaraylıların kucağına. Oturdu mu yüreğinize taş gibi? Hala mı bu adam Galatasaray'ın başında olacak? Hala mı Galatasaray Ocak ayında transfer yapacak? Hala mı Galatasaray kaybolan kimliğine kavuşamayacak? Hala mı her transferde yine birileri küpünü dolduracak? Yetti ya. Ses çıkarın biraz. Maçta çok gol kaçırdık demeyin sakın. Bu futbolculara daha 3 gün önce milyon dolarlara imza attırdı Fatih Terim. Bu paraları gol kaçırsınlar diye mi verdi, atsınlar diye mi verdi? Neden maçtan sonra Muhammed bencil dedi? Bencilse niye mukabeleye imza attırdı o zaman? Tanımadı mı bunu 2 senedir? Terim hep çarıklı erkane harp modunda. Herkesi kandırdığını sanıyor. Ama herkesin aklı ondan yüce. Hadi bu maçta çok gol kaçırdılar, şanssızlık yaşadılar diyelim. Ligde de 19 maç sonrası 10. sırada kaldılar. Söyleyin bakalım, ligdeki 19 maçta bencillik mi var, şanssızlık mı? Yoksa devamlı lafla zaman çalıp hocalık eden Terim yüzünden mi yıllardır Galatasaray bu halde kıvranıyor? Uyanmadınız mı artık?
<laughs> Dilimde tüy bitti ya. Fatih Terim her seferinde ufak sıçramalarla, derinliği olmayan sokak edebiyatı ile uyutuyor Galatasaraylıları. Fare üfleyerek kemirir. Galatasaray'da öyle kemiriliyor. Farkına varmıyor musunuz? Böyle giderse bir sabah kalktığınızda ya burnunuz ya kulağınız olmayacak kellenizde. Belki de diliniz olmayacak. Çünkü fare üfleyerek kemirir, farkına varmazsınız. Belki bir daha cimbom diye de bağıramayacaksınız tribünlerde. Uyanın artık, uyanın, daha ne diyeyim size ben. Bugün Fatih'i İspanyol paça pantolon, üstüne kurvaze ceketle modası geçmiş futbolun temsilcisi olarak koy Vakko'nun vitrinine. Vallahi billahi bedava versen kimse almaz. Eski çamlar bardak oldu. Kristal Galatasaray'da kozalak. Terim'le yandı Galatasaray. Bari kozalak fırlayıp gidip de patlamasa bir yerlerde, başka yerlerde yanmasa. Galatasaray kendi sahasında Nef'te, İstanbul'da. Birinci lig son sıralardaki Denizlispor'la 3-3 berabere kalıyorsa, uzatmalarda susuyor, penaltılarda yenilip eleniyorsa, bunlar doğrudan Fatih Terim'in eseridir. Kötü bir takım yaratmasından ötürüdür. Terim'in isteğiyle alınan bu futbolcular bırakın gol atmayı, içlerinden bazıları penaltıyı bile atamıyor. Bu gençlere futbolu öğreten de yok. Terim mi öğretecek? Sahaya sürülen takım yanlış. Bir de ona bakalım şimdi. Neden Kerem yok? Neden Oğulcan sağ bekte? Neden Halil Dervişoğlu yok? Bak şimdi. 46'da Halil'le Kerem oyuna giriyor. 49'da Halil golünü atıyor. Hemen akabinde bir dakika sonra o bol gol kaçıran Mustafa 50'de galibiyet golünü atıyor. Galatasaray 3-2 öne geçiyor. Sonrası rezalet. Galatasaray 50'den 90 artı 9'a kadar tam bir saat gol kaçırma yarışına devam etti. O anda Nelson kendi kalesine attı. Geçilen tur verildi. Çünkü kenardaki Terim saçmalamaya başladı. 46'da Halil ve Kerem oyuna girdi. Durum 1-2. Yani İstanbul'da Denizli 2-1 galip. 4 dakika içinde 3-2 oldu. Barış ve Cicaldau çıktı. Kerem ve Halil girdi. Neticeye varıldı. 81'de Marcao'nun yerine Nelson girdi. Ay girmez olaydı. 82'de Morutan çıktı, Berkan girdi. 95'te Alparslan kırmızı gördü. Ya bu takımın en büyüğü sensin şu anda. Örnek olsana gençlere. Yemesene kırmızıyı. Bırakmasana takımını yalnız. Anında Emre Kılınç çıktı. Gencecik çocuk Işın Kağan girdi oyuna. Nereden gerektiyse. Burada şimdi artık tecrübe lazım oldu. Tecrübe çıktı, genç girdi.
Hani daha önceleri sık yer vermiş olsa bu gencecik Işın Kaan Aslan'a eyvallah diyeceğim. Tamam, öyle düşündü. 108'de Ömer çıktı, Van Aanholt girdi. 90+9'da da Galatasaray kalesine gol girdi. Nelson kendi kalesine attı. FT geçmek üzere olduğu turu FT'ye hediye etti. Sözün bittiği yerdeyiz artık. Susun, bir kişi konuşsun, neticeye varsın. Konuşması gereken de Burak Elmas. Başkan Burak Elmas. Yapılacak tek şey Galatasaray'ı kupadan eleyen Denizlispor'u kutlamaktır. Başta Galatasaray forvetlerinin bütün şutlarını sünger gibi emen kaleci Abdülkadir Sünger'i ve bütün takım arkadaşlarını ayakta alkışlayarak kutlamalıyız. 19 kurtarış yapan kaleci Abdülkadir'i bir kez daha bis yaparak sahneye çağırmalıyız. Neden? Çünkü bu kadar başarısının ötesinde penaltılarda da bir penaltıyı forvet oyuncusu gibi gole çevirdi, attı kaleci Abdülkadir. Son penaltıyı da kurtararak Denizlispor'un tur atlamasını sağladı. Peki Galatasaray'da böylesine dikkat çeken bir kişi var mı? Var mı arkadaşlar? Var. Son penaltıyı kaçıran, sağ açıktan bozma, sağ bekke konma, unutulmuş Oğulcan. Ve 90+5'te oyundan atılan Terim'in aylardır unuttuğu Alparslan. Görün takımın halini. Görün Fatih Terim'in Galatasaray'ı ne hale getirdiğinin halini görün. Yazıklar olsun. İmparatorun takımı işte bu. Sökün imparatorluk apoletini artık. Hala elenmek bize yakışmadı diyor. Bize deme. Sakın bize deme. Sana yakışmadı imparator. Galatasaray'a değil. Hala bu yenilgi için şanssızlık diyenleriniz de varsa şu soruya cevap verin lütfen. Bu takımla Avrupa Ligi'ndeki liderlik şans değil de nedir? Nerede kalmıştık? Kalın sağlıcakla diyemiyorum çünkü ruh sağlığımız da kalmadı artık.